Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da işler biraz sarpa sardı. İşler biraz karıştı. Biliyorsunuz Meunier olayı bugün patlak verdi. Aslında beklenen bir gelişmeydi. Birazdan Trabzonspor'dan Meunier konusunda bir açıklama geldi. Onu sizlerle paylaşacağız. İki ayrılık daha Trabzonspor'da yaşandı. Yaprak dökümü devam ediyor ama dediğim gibi asıl sorun, asıl problem Maxi Gomez. En yüksek maaşı alan, artı onun hemen akabinde de Fernandes'in kapları e, biraz daha sıkıntılı bir hal alacağını söyleyelim. Yani şu anda evet fesih bedelleri belki Trabzonspor ödemiyor ama bundan sonraki süreçte onlar, o iki isim bizi biraz daha diğerlerine göre zorlayacağını da ifade etmiş olalım. Sağ beklerle temaslara geçildi arkadaşlar. Trabzonspor'un bir önceki videoda bahsettik. Şunu da belirteyim. Aslında çok sevdiğim bir durum değil şu anki durum. Neden derseniz çok üst üste video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü anlattıklarımız tamamen kimseye ulaşmadan üstüne bir video bir videoda. Ama Trabzonspor bugün öyle bir noktaya getirdi ki bizi fesih, Meunier konusu, başkanın açıklamaları, transfer konuları, Onuachu cephesi, e, Muhammed Cham cephesinden başkanın ifadeleri falan derken e, tabii ki haliyle e, biraz gündem oldukça yoğun. Biz de bu bilgilerden e, en azından sizlerin de haberi olsun. Biraz da işin içerisine tabii ki yorum katarak sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Onuachu ve Muhammed Cham cephesinden müjdeli haberimiz var. Birazdan onu paylaşacağız. Sağ bekte dediğimiz gibi görüşmeler başladı. İsimler artık yavaş yavaş netleşmeye başladığını e, biliyoruz. Bunun dışında iki tane ayrılık var. Onları da konuşacağız sizlerle birlikte. Önce isterseniz arkadaşlar e, Trabzonspor'daki başkanın söylemleri üzerinden gidelim. Çünkü bir önceki videoyu çok fazla kişi izleyemeyecek, üst üste video bindiği için arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Başkanın açıklamalarını bir önceki videoda izleyebilirsiniz ama özellikle üç tane stoper oyuncuyla görüşüyoruz dedi. Sağ bek için diyor Meunier gittikten sonra talimatlarla birlikte biz görüşmelere başladık. Scout ekibinin belirlediği isimler vardı. Onlarla görüşmelere başladık dedi. Muhammed Cham'la ilgili ve Onuachu ile ilgili olarak detaylar var. Onları da birazdan yine başkanın ağzından sizlerle paylaşacağımı söyleyelim arkadaşlar. Tabii sağ bek için şu anda biliyorsunuz bir önceki videoda bahsettik. E, oyuncu tekrar ismini vermeyeceğim. Boavista takımında oynayan bir futbolcu. Artı Yusuf Atal. Tabii Trabzonspor daha önce ilgilenmişti. Bonservisi elinde. Eğer şartlar olursa hani imza parası muhtemelen isteyecektir bonservisi elinde olduğu için. Adana'nın verdiği rakamı Trabzonspor verebilir ama şartlar uygun olursa Yusuf Atal isminin biraz daha ön planda olabileceğini sizlere söyleyelim. Ama bunun dışında yine Trabzonspor'un Scout ekibinin belirlediği, e, gündeme aldığı, Abdullah Avcı'nın da onay verdiği başka isimler de var. Onu sizlere en azından söyleyelim. Birkaç tane daha duyum geldi arkadaşlar. Belki onları bir sonraki videoda sizlere aktarırız. Çünkü biraz daha şekillensin, biraz daha e, iş ciddiye binsin. O isimleri de sizlerle paylaşacağım. Yani yuvarlak bir beş altı isim e, sağ bek olarak Trabzonspor'un önünde olduğunu söyleyelim. Kısa süre içerisinde tabii ki Trabzonspor sağ bek transferini e, bitirmek, çözmek istediğini ifade edelim. Gelelim arkadaşlar Meunier konusuna. Dediğimiz gibi Meunier dün itibariyle, dün akşam başkanın ifadesiyle sözleşmesindeki serbest kalır maddesinin bitimine beş dakika kala kulübe bir mail göndererek sözleşmesini tek taraflı feshetti. Tabii başkanın açıklamaları vardı. Onları tekrar girmeyeceğim. Hepiniz izlemişsinizdir. Ve Trabzonspor konuyu mahkemeye taşıyacağını ifade etmiştim. Bu karar alındı arkadaşlar. Konu mahkemeye taşınacak. Yani bir yıl daha kontratı varken sözleşmeyi tek taraflı feshetmesinden dolayı bir şey çıkar mı derseniz, tabii oradaki sözleşmesindeki serbest kalır maddesi neyi içeriyor onu bilmiyorum. Ama ben bu konudan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ha, yasal hakkı vardı, Trabzonspor kullanır ama oyuncu ile ilgili, kulüple ilgili anladığım kadarıyla tabii ki hem oyuncu hem menajeri artı şu anda gitmekte olduğu, işte Lille mi? Muhtemelen Lille'le görüşüyor diyorlar. Lille ya da Lyon ya da Monaco kulüplerinden bir tanesi var. O da hani bizim oyuncuyu aldığı için biz onay vermeden ona da bir mahkeme açılacak ama bir şey çıkma şansı var mı derseniz şahsen benim yok. Çünkü serbest kalır maddesinin olduğu bir yerde oyuncu o sürede olana kadar istediği kulübe gitmekte özgürdür arkadaşlar. Ha, gönül isterdi ki Trabzonspor kulübüne gelsin bu konuyu bir hafta önce, ya böyle böyle bir durum var, ben kesinlikle ayrılacağım. Siz başınızın çaresine bakın. Ben de, beni de isteyen bazı kulüpler var. O yüzden ben de o kulüplerle görüşmeye başlıyorum deseydi evet, ama etik açıdan hoş oldu mu? Olmadı. Ama bu mahkeme kararıyla, bu mahkeme başvurusuyla Trabzonspor'un buradan çok bir şey çıkaracağını düşünmüyorum. Bu arada tam klimanın karşısına oturdum. Belki çok rahat ama direkt bana vuruyor. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar konularla ilgili olarak şifayı kapmamak adına. Ee, bu arada iki ayrılık dedik. Hem Meunier'in kap açıklaması geldi arkadaşlar. Meunier ile olan sözleşmenin feshedildiği ifade edildi. Artı diğer bir e, fesih olayı da Lahtimi. Lahtimi ile de Trabzonspor'un biliyorsunuz kontratı devam ediyordu. Lahtimi için de sözleşmede biliyorsunuz e, bir fesih bedeli ödenmeyeceği kap açıklamasıyla birlikte yapıldı. Ben zaten bugün sabah çektiğim videoda bahsettim. Hani bundan bir kap açıklaması gelir ama Trabzonspor burada tazminat ödemez. Bizi tazminat olarak zorlayacak iki isim Maxi Gomez ve Fernandez. Muhtemelen Kourbelis de e, bonservisini alır, Yunanistan'da bir kulübe gider diye tahmin ediyorum. E, dediğim gibi iki tane e, kap açıklaması geldi. İki kap birden geldi. Bu detayları da sizlere en azından aktarmış olduk. Şimdi arkadaşlar Gelelim tabii ki diğer bir konuya. Ee, başkanın bugünkü açıklamaları çerçevesinde e, iki tane santrafor alacağız. Hoca üç yabancı oyuncu, başkan beş altı. Hani bugün yabancı olarak Meunier'in yerine biri koysak da dört olur. Arada bir şey var, şöyle diyeyim. Farklı iki açıklama var. Bir santrafor, başkan iki santrafor diyor. Hani hala daha önce yaptığım açıklamanın arkasındayım ben diyor. E, hatta şöyle de bir açıklaması var. E, şimdi Meunier konusunda, yani bizi böyle yarı yolda bırakan oyuncularla ilgili olarak işte böyle şey yaparsa formalarını alırız gibi bir açıklama da var ama arkadaşlar iş bu noktaya gelmemeliydi. Yani belki bakın yine söylüyorum, bir sebep, ailevi bir sebepten dolayı diyor mecbur kaldık o maddeyi koymaya. Ama o maddeyi oraya koyduğumuz anda oyuncunun elini güçlendirirsin. Yani buraya şunu bakar, basamak. Basarım Trabzonspor'a, bir sıçrama yaparım, Avrupa'nın istediği kulübüne giderim. Pepe için de aynı şeyler söylenebilir. Ha Pepe sezon sonu bekledi gitti. Fayda sağladı mı? Aldığı paranın karşılığını verdi kanaatinde değilim Pepe'nin arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Meunier'in davranışı etik değildi. Ama ben haftalar öncesinden gidecek gelmeyecek dedim. Çünkü bir oyuncu tutup Avrupa Şampiyonası'na milli takıma seçilen bir oyuncu, Trabzonspor'da yaşadığı sıkıntıları, Trabzonspor'daki sözleşmesindeki hiç kimsenin dahi bilmediği bir maddeyi eğer gündeme getiriyorsa o iş orada bitmiştir arkadaşlar. O yüzden e, ben bakalım transferde beş altı deniliyor. Stoper transferi hızlı, hızlı bir şekilde e, görüşmeler devam ediyor. üç oyuncu üzerinden bir tanesi ben öyle tahmin ediyorum bu hafta içerisinde gelir. Biraz da ortam karışık. Hani bu bulutları e, kapatabilmek adına, dağıtabilmek adına arkadaşlar ben bu hafta bir transfer bekliyorum. iki de olabilir. Sağ bekte de dediğim gibi yani bir araştırma yapılmıştı Trabzonspor. Bugünü belki e, Trabzonspor hazırlığını arka planda yaptı. Bugünü bekliyordur diye. Belki biraz tez oldu. Belki beklenmedik bir anda oldu ama yönetim de bunun, e, Meunier'in bu kararı alacağını ben düşünüyordur, biliyordur diye tahmin ediyorum. Gelelim arkadaşlar Onuachu ve Muhammed Cham cephesine. Yine başkan iki transferle ilgili güzel müjdeli haber verdi. Yani iki oyuncu ile ilgili olarak görüşmelerimiz devam ediyor. Birçok transferi bu hafta ya da önümüzdeki hafta sonuna kadar bitirme planı var. Yani başkanın ifadesiyle beş altı transfer önümüzdeki hafta sonuna kadar bitmiş olacak. Ee, başkanın ifadesi bu. Tabii bunların biri stoper, biri sekiz on. Muhtemelen Muhammed Cham olursa bir sekiz daha olur diye tahmin ediyorum. Başkanın ifadesiyle hani yola çıkarsak beş altıyı bulacak dediği için e, muhtemelen bir sekiz numara daha olur diye. İki tane santrafor e, e, talebi var. E, hocanın mı var? E, öyle mi karar verilmiş onu bilmiyorum ama yine Trabzonspor'un liste olarak iki tane santrafor alma gayreti içerisinde olduğunu söyleyelim. Muhammed Cham Onuachu cephesinde şunu söylüyor.
İlk rakamlardan bir geri düşüş var. Yani bize verilen daha önceki çok fazla geri adım atılmayan rakamlar düşmeye başladı. Hani bu bizim için sevindirici. Ben de bugün sabah söylemiştim. Onuachu cephesinden bir buçuk iki milyon euroluk bir fark var. Göztepe ile oyuncu takası konusunda biraz fikir ayrılığı var ama kısa süre içerisinde bunlar e, bitirilir diye tahmin ediyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeyim bir dakika. Bu klima çok kötü çarptı. Nefes alıp vermemi bile şey yapıyor. Kapatıyorum, geliyorum. Evet, kusura bakmayın çünkü direkt e, suratıma e, vuruyor. E, artık nefes alıp vermemde de problemler oldu. Bir sıkıntı olmasın. Şifayı burada en azından e, kapmayalım dedim. E, başkanın da söylemi, arada bir buçuk milyon euroluk bir fark var Onuachu cephesinden. Muhammed Cham için de arkadaşlar o katı tutum biraz yumuşadı. Bunu geçtiğimiz hafta sizlerle paylaştık. Hani o on milyon euro yedi buçuk verdiler, üstünde bir rakam verin diyen Clermont gibi değil, biraz bir esneme var. Bu iki güzel haberin ardından da işte başkanın ifadesiyle bu beş altı transfer, stoper, sekiz on, santrafor transferleri beş, e, önümüzdeki haftaya kadar, bu hafta sonu bunlardan tahmin ediyorum sağ bekle çok problem olacağını tahmin etmiyorum. Bir arayış vardı zaten. Stoper'de belli bir noktaya geldi. Belki Muhammed Cham'la birlikte e, diğer santrafor kim? Çok net değil. Onu söyleyeyim sizlere. Ama bugünden itibaren yeni isimler gündeme gelecektir. Yeni adaylar listeye dahil olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu bir kenar forveti olur diye açıkçası düşünüyorum ama arkadaşlar biraz da yığılma var. Solda dört. Sağda Visca. Hani orayı yedekleyebilecek. Cihandas da sol ve sağ oynayabiliyor. Orada gerçekten bir yığılma olacak ama yabancı kontenjanı ne olacak? Ee, şurada çok bir şey kalmadı federasyon seçimlerinde. Başkan kim seçilecek? Ee, yabancı konusunda tabii ki kulüplerin yanında olacağını ifade ediyor herkes ama e, bu on iki artı iki mi olur? on dört mü olur? Yoksa bir esneklik mi olur? Çünkü gerçekten birçok kulüpte bu sıkıntı var. Bu kulüpteki bu sıkıntıları ortadan kaldırabilmek adına tabii ki e, bir an önce en azından e, Trabzonspor gibi başka kulüplerin de bu sıkıntılardan kurtulabilme adına bu yıla mahsus bir esneklik tanınması lazım. Yoksa oyuncularla fesih yollarına gittiğiniz anda maliyetleri göreceksiniz arkadaşlar. Oyuncu oynamadı senenin parasını da alır. Bonservisinden hiçbir şey kazanamadığınız gibi elini kolunu sallayarak size veda eder gider. Bu yönde biraz esneme bekliyorum ama yine Trabzonspor'un yabancı oyuncusu fazla arkadaşlar. Şu an belki sayı on altıya düşmüş gibi görünüyor Meunier gittikten sonra. Ama dört beş tane daha gelirse yine yirmi birlere çıkacak. on dört olsa bile hani on iki artı iki altı yedi tane oyuncu gidecek. Bunlardan zaten Maxi Gomez gidecek, Fernandes gidecek, Kourbelis gidecek. Artı e, bunun dışında Fontas yine ayrılması gündemde olan oyuncu.
Trezeguet Orsic arasında hani teklif gelir mi orada? Bir çıkış mutlaka olmalı. Onu söyleyeyim sizlere, orada çok ciddi bir yığılma var solda. Ee, bunun dışında Bardi belki bir on numara transfer olur. Muhammed Şam gelirse Bardi ile de Trabzonspor yolları ayırabilir. Yani biraz gelecek oyunculara da bağlı Trabzonspor'da ayrılacak oyuncuların durumu ama bir şekilde e, en az bir altı yedi tane yabancı oyuncu daha Trabzonspor'a veda edeceğini söyleyelim. Birkaç tane daha yerli oyuncu arayışı var. Okay Yokuşlu hala yazılıyor arkadaşlar. Trabzonspor'un çok gündeminde değil. Hani bu transfer olursa biraz hatır gönül işine doğru gidiyor. Hull City devreye girmişti. Hull City'de görüşüyor ama hala bugün bakıyorum işte Trabzonspor'la ilgili yazılıyor, çiziliyor ama bizim o bölgede arkadaşlar Okay'ı oynatabileceğimiz altı sekiz, hani altıda Lundstram var, Mendy var, stoper gelirse bunların biri oynayacak, biri sekiz oynasa bile gelecek olan oyuncu yedek beklemez diye tahmin ediyorum ben. Ama yerli oyuncudur. elli beş maç oynanacak diyor Abdullah Avcı. Son anda eğer Hull City ile olmazsa biraz hatıra binaen bir transfer olur mu? Ki menajer hep kullandı bizi. Açık söyleyeyim, Trabzonspor ismini işte istiyor, görüşüyoruz falan ama Trabzonspor cephesi Okay'la bir buçuk iki ay önce Avrupa Şampiyonası öncesinde bir ilgi vardı ama onun ötesine geçmedi arkadaşlar. Ama olursa da bu biraz hatır gönül transferi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi çok hareketli, çok e, dakikada bir olay oluyor arkadaşlar. Biraz şöyle durulmayı bekleyeceğiz inşallah ama e, hemen dedim bu videoyu çekeyim. Bir kez daha söylüyorum. Üst üste video çekmek ben istemiyorum. Hoşuma da gitmiyor. Bir önceki bilgiler arkadaşlar fazla izlenmiyor. Neden izlenmiyor? Bunu önerdiği için arkada, yani örnek veriyorum. Devamlı izleyenler problem yok ama akşam gelip bizi evinde izleyecekler. Tutup da iki tane üç tane videoyu en son gelen videodan başlarlar. Haliyle ikide ne olmuş, birde ne olmuş onların çok detayını görmezler arkadaşlar. O yüzden burada videoyu noktalayalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.